Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava kullanmadan, merdane kullanmadan çok pratik bir yöntemle hamur açarak muhteşem bir haşhaşlı çörek tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Çöreğin hamuru için ilk olarak bir su bardağı ılık suyu, bir su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir paket instant maya, iki yemek kaşığı şeker ekledim. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırdıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane de yumurtanın akını ekledim. Yumurtanın sarısını çöreğin üzerine sürmek için kenara ayırdım. Eklemiş olduğum bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra üzerine önceden elediğim unun bir kısmını ekledim. Unun üzerine bir silme yemek kaşığı da tuzu ekledikten sonra hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifte hamurun kıvamı çok önemli. Hamuru olabildiğince yumuşacık bir kıvamda yoğurmamız gerekiyor. Ben tarifimde toplamda altı su bardağı un kullandım. Un için kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Su ve süt için kullandığım su bardağı ölçüsü ise iki yüz elli mililitreliktir. Hamuru kabaca toparladıktan sonra üzerine bardağın altında kalan sıvı yağını döktüm ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Şimdi bu şekilde toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra üzerini hava almayacak şekilde bir streç filmle örterek oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. Hamurun mayalanma süresi bulunduğu ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Eğer hamurunuz sıcak bir ortamda olursa yarım saat mayalanması yeterli olacaktır. Ama soğuk bir ortamda olursa hamuru bir saat mayalandırmanızı tavsiye ederim. Ben hamuru oda sıcaklığında kırk dakika mayalandırdım. Hamurun maya kokusunu almak için elimle güzelce toparladım. Daha sonra tezgahımın üzerine aldım. Şimdi ortadan ikiye ayırıyorum ve ayırdığım hamur parçalarını yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bu tarifte sadece iki tane beze ile bir tepsi dolusu muhteşem bir haşhaşlı çörek tarifi hazırlıyorum. İnanılmaz derecede lezzetli bir çörek oluyor. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra bir tabağın içerisine aldım. Şimdi üzerine örterek ben iç harcını hazırlayıncaya kadar dinlenmeye bırakıyorum.
İç harcı için iki yüz elli gram hazır dövülmüş haşhaşı karıştırma kabımın içerisine almıştım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağını ekledim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Bu arada hamuru açmak için bu karışımı kullanacağımdan dolayı sıvı yağını oldukça bol miktarda kullandım. Hazırladığım karışım görmüş olduğunuz gibi oldukça akışkan kıvamda. Şimdi karışımın bir kısmını tezgahımın üzerine döküyorum ve karışımın üzerine hamuru yerleştirdikten sonra hamurun üzerine de biraz hazırladığım karışımdan dökerek elimle açmaya başlıyorum. Zaten elimizde iki tane bezemiz olduğu için hazırladığım karışımın yarısını bu hamuru açmak için kullanıyorum. Kalan yarısını da diğer hamur için kenara ayırdım. Bu tarifte hamuru açmak için oklava veya merdane kullanmıyoruz. Sadece elimizle çekiştirerek açıyoruz. Herkesin evinde kolaylıkla hazırlayabileceği muhteşem bir tarif oldu. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Hamurumuz yumuşacık bir kıvamda olduğu için o kadar kolay bir şekilde açılıyor ki ben kısa süre içerisinde hamuru kocaman bir şekilde açtım. Hamuru açarken dikdörtgen bir form verdim. Hamuru açtıktan sonra da üzerine biraz daha haşhaşlı karışımdan ekledim. Şimdi hamurun her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Hamuru biraz daha büyüterek üzerine haşhaşlı karışımı sürdükten sonra biraz da ceviz serpiştiriyorum. Ardından rulo şeklinde sarıyorum. Bu arada dilerseniz hiç ceviz eklemeden de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Ayrıca dilerseniz haşhaş yerine tahin kullanarak da yine bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor. Tariflerimi verirken bütün püf noktaları ile anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Hamuru rulo şeklinde sardıktan sonra şimdi üç parmak kalınlığında kesiyorum. Çöreğimizi bu şekilde hazırladığımız için içi kat kat bir çörek oluyor. Piştikten sonra içerisinde kesinlikle hamurlaşma olmuyor. Tarifimi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Tarifimi denedikten sonra da yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır.
Bu arada çöreği pişireceğim tepsinin içerisine de hazırladığım haşhaşlı karışımdan sürmüştüm. Şimdi hamurları teker teker tepsinin içerisine alıyorum. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. İkinci bezeyi de aynı şekilde açarak hazırladıktan sonra tepsimin içerisine yerleştirdim. Şimdi üzerini temiz bir poşetle örterek tepsi mayası için on beş dakika bekletiyorum. on beş dakikanın ardından görmüş olduğunuz gibi çöreklerimiz güzelce kabardı. Şimdi üzeri için artan haşhaşlı karışımı bir kasenin içerisine almıştım. Üzerine bir tane de yumurta sarısı ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra çöreklerin üzerine sürüyorum. Bu arada sizler yumurta kokusunu sevmiyorsanız hiç yumurta sarısını eklemeden sadece artan haşhaş ve sıvı yağ karışımını çöreklerin üzerine sürebilirsiniz. Öyle de güzel bir şekilde kızaracaktır. Çöreklerimiz artık pişmek için hazır. Şimdi önceden ısıttığım altı üst ayardaki yüz seksen derece fırına pişirmeye götürüyorum. Çörekleri yüz seksen derecede kırk dakikada pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Çörekler piştikten sonra kesinlikle içerisinde hamurlaşma olmadı. Her katı tek tek sayılan muhteşem bir haşhaşlı çörek tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.